Türkü sözlerinde söylendiği gibi güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmasa. Arkadaşlar onu da açacağım. O kompozisyonu biraz açacağım. Neyse Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu evin fiyatı yirmi bir milyon beş yüz bin T L. yirmi bir milyon beş yüz bin T L. Denize iki buçuk kilometre yakınlıktadır. yüz seksen metre kapalı alanı var. Arsası dört yüz metrekare. Şehrin içiyle iç içe, bölgede kanalizasyon, internet, altyapı, üst yapı var. Ee, Didim Efeler Mahallesi'nin en pilot bölgesinde olan bir adrestedir. Şimdi bunu beyan ettik. Sevgili Can, şimdi bana doğru bir gel. Değerli arkadaşlar, zemin katta salon var, mutfak var, bir oda var, bir banyo var. Bu katta salon, mutfak, bir oda, bir banyo var. Yukarıda da üç oda var. Bir de orada büyük bir balkon var. Mutfak girişi buradan bu alana çıkılıyor. Mutfak girişi oradan bu alana çıkılıyor. Bu göbeğini dışarı çıkaran alan salonumuzdur. Sonra bu tarafta bir girinti ya da çıkıntı. Burada bir alan daha var. Bu da o odayı besliyor arkadaşlar. Oradan da zemin kata bir oda var. O da bu gölgelik alana, bu işte bu alana çıkıyor. Şimdi bunu böyle beyan ettik. Dedik fiyat yirmi bir milyon beş yüz bin T L. Didim Efeler Mahallesi'nde iskanı var, kat mülkiyeti var arkadaşlar. Bunu söyledik. Şimdi evimizin iki tane girişi var. Bir tanesi burada. Duvarlar taş duvarlarla yapılmış. Bu böyle Kazıklı Voyvoda'nın e, teşbihi var ya, yani Kazıklı Voyvoda var ya tarihte. Onun duvarların üstünde perfojeler koymuşlar. Böyle sivri şeyler de koymuşlar. Oraya Kazıklı Voyvoda aklıma geldi. Sonra bu ev hangi tarafa bakıyor? Bu kuzeye bakıyor. Yani benim bulunduğum alan kuzeydir. Bunu böyle beyan ettik sevgili arkadaşlar. Kuzey cepheye bakıyor. Havuz, yol. Önünde bulvar değil de bir büyük bir asfaltlı yol geçiyor. Bunu da beyan ettik. O garajın otoparkını gösterdin. Nereden geliniyor? Neyse otoparkı da gösterelim. Bu da arkadaşlar mekanizması var. Böyle ev full akıllıdır. Yerden ısıtmalıdır. Var da var. Şimdi evin içine girince sonra anlatalım. Burası da böyle arkadaşlar. Burası da böyle. Aracımızı buraya bıraktık. Burada havuzumuza girdik. Taş duvardaki işçilikler, bu figürler vesaire de koymuşlar. Üstündeki perfojeler de e, alkışlanacak güzel malzemelerle süslenmiş, püslenmiş. Şimdi evin dört tarafını bir gezelim. Bir daha böyle sema yapıp geleceğiz. Dediğim gibi türkü sözlerinde ona geçeceğim. Güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmasa diyor ya. Arkadaşlar yani eğer bu güzelliği on par, yirmi par, yüz par yapıyorsa bizim için çok değerliyse ah etmeye gerek var. Ama şunu da bakalım. Eğer hani bazısı diyor ki ben burada alırım, şurada alırım. Ama bu türkü sözlerindeki teşbih aklıma geldi. Yani şunu arz etmek istiyorum. dört, beş, altı milyona da evler var. Kompozisyonu çok iyi beceremedim, beni bağışlayın. Ondan sonra biri saat satıyordu. Bu Rolex'ler falan var ya, benimki Rolex değil, Versace, eskiden almıştım. Şimdi adam Rolex saat satıyor. yüz yirmi bin dolar, euro, euro. Adam biraz esprili bir adam. Instagram'da denk geldi. Kendisine de selam olsun. Diyor ki kardeşim Dacia'da mı o Tekneleri bağladıkları yerde diyor eğer ki orada yirmi beş metre teknen varsa bu saati al, yoksa niye alacaksın diyor. Şimdi ben de diyorum kardeşim, eğer sen <clears throat> dükkanın, evin kirada bir akarın varsa, bir fabrikan vesaire varsa bu evleri al. Yoksa dört beş milyonluk ev, çok güzel evler. İşte o diğer tarafta, bu evlerin çok diğer tarafında dört milyon dokuz yüz elli bin T L mükemmel yeni sıfır üç odalı site içi bir ev paylaştım. O yüzden evi gösterdik değil mi? Evi gösterdik. Binanın E K B'si var. Zemin katta salon, mutfak, bir oda var, bir banyo var. Zemin üstü birinci katta da üç oda var. Oradan da keyif alacağınız bizim levhanın asılı olduğu or alanda da büyük bir teras, balkon var. Şimdi buraları pekiştirdik. Barbeküyü de söyledik. Bu saksılar da süslemiş arkadaşlar. İşte buralarda arsalar da tanıttım. Yani beş yüz metre arsalar vesaire. Günün birinde ilginizi çekerse ya Allah bismillah gelin. Biz hem işimiz gereği hem ahlakımız gereği elimizden geleni yaparız size. Elimizden geleni yaparız. O vesileyle adamlar bazen yazıyor, kendilerine selam olsun. Bu evin ederi üç lira. E, ederi üç liraysa sendeki aşk ne o zaman? O yüzden madem güzelliği on par etmez, sendeki aşkın ne anlamı var? Ve merhaba ev, merhaba ev, merhaba ev, hayırlı işler evimiz. Bunu daha önce tanıtmıştım. Ev full akıllı bir evdir. Buradan geldik. Can buraya kadar bir veya böyle başa git, tekrar geri gel. Böyle hiç akışı bozmayalım. Buradan da havuza bakıyor arkadaşlar. Havuza bakıyor. Ondan sonra güzel bir ev. Bu evi kim geldiyse beğenmeyen bir Allah'ın kulu çıkmadı. Herkes eve bayıldı. Sinekliği de çekeyim. Panjurlarımız var. Sevgili arkadaşlar. Aha. Sonra eve merhaba dedik. Hoş geldik. Ev, evle selamlaştık. Tokatlaştık ya. Tokalaştık. Tokatlaştık derken böyle böyle anlamına geliyor. Tokalaştık. İşte biz de ancak o kadar beceriyoruz. Neyse bu alan salonumuz arkadaşlar. Bu ledler metler de güzel olmuş. Bir de şöminesi var. T V ünitesi var. Perdeler, oturma grupları, işte bu klimalar vesaire gerçekten güzeldir. Sonra bura radya temeldir. Onu da söyleyeyim. Salonu gösterdik. Biz böyle akışımızı bozmayalım diye direkt daldık buraya. Sonra eve merhaba dedik ya. Nereden dedik? Buradan dedik. Sonra arkadaşlar bakın vestiyerimiz burada. yirmi bir milyon beş yüzden pazarlık vardır herhalde. İstanbul'da, İzmir'de daire takası yok. Ben kara gözlüyüm. Ben yaptığım zaman kim dese gömlekle takas eder misin? Evet. Kravatla hep ediyordum ama şimdikiler etmiyor. Belki ben de yanlış yaptım. O yüzden geri vitese taktım. Neyse salonu gösterdik. Şu anda çelik kapının hemen arkasındayız. Bu birinci banyomuz. Birinci banyo bu. Ondan sonra birinci banyomuzu gösterdik. Merdivenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakın birazdan yukarı çıkacağız. Burayı da bir göster. Evet. Burayı da bir göster. Heh. Şimdi tekrar aşağı inelim. Ev full akıllı bir ev.
Dünyanın başka bir yerinde olursanız evinizi telefonunuza indireceğiniz uygulama ile komuta edebilirsiniz. Ne komuta edebilirsiniz? Eve yat kalk diyemezsiniz. Yani panjurları, elektrikleri açıp kapatırsınız. Su başka bir şey çok fonksiyonu mu o detayı bilemem. Neyse, burası şişman buzdolabımız, mikrodalga, Galaxy simli granitimiz bu, yıkama yeri, bulaşık makinesi, su sebiri. Burada bir mini bir table, bir table. Buradan da nereye çıkılıyor Can Bavem? Burayı da bir göster. Heh, buradan da hafif bir göster. Mutfaktan bir alana çıkılıyor dedik ya, orada da mutfakta evin börekçisi kimse börek yaparsa orada yersiniz. Şimdi geldik. Şarjım da bitti, biri yazıyor inşallah. Hayırlıdır, hayırlısı olsun. Heh, şimdi mühterem arkadaşlar, burası da zemindeki birinci odamız. Birinci odamız bu. Keşke onu da yaksaydım. Klimalar Beko markadır. Bu diğer ürünler garantilidir. Yani siz bu evi al- alacaksanız bu faturaların garantileri size vereceğiz. Bu alandan da nereye çıkılıyordu? Orada bir alan daha vardı. Evet, bu alandan da bakın bu bambulu alana çıkılıyor. Şimdi dizayn iyi ve şimdi gelelim, içeri gelelim Can Bey. Heh, perde senin kadrajını bozmasın. Bozarsa da ne yapalım yani. Ve burada da şenlik olmuş işte. Uyandım bir çiçek satıcısı gördüm, gülü verip kalbi alıyordu Ozan Cigerhun diyor ya, gülün işte ne kadar değerli olduğunu söyleme anlamında. Burası da terek. Uyandım bir çiçek satıcısı gördüm. Gülü verip kalbi alıyordu. Yani gülün sevgi üzerinde ne kadar değerli. Yani birbirine gül alırlar ya, verirler ya işte. O uyanıyor, bir çiçek satıcısı görüyor. Kompozisyonu öyle mi? Nasıl bir edebiyatçıysam işte ben öyle anladım. Yani gül verince kalbini alıyor. Demek ki sevgi sermayesizdir. Gülü verip kalbi alıyor. Biz de iyi bir hitap duyunca işimize heyecanla e, sarılıyoruz, mutlu oluyoruz. Bu da merdiven kovası arkadaşlar. Bu da merdiven kovası. Aha, bu şenlik. Ben de uyandım, bir güzel söz satıcısı gördüm. Çok mutlu oldum, işimi sevdim. Ve buradan birinci banyo. Aşağıda bir banyo göstermiştik. Bu çamaşır makinesi, üstte de sıcak su termosifonu var. Bu işte takım taklavat bir şey. Burası da gizlenmiş. Gizlenmiş. Hanımefendilere çok iş çıkmayacak. Bu camlar bazen kirlenince çok kötü oluyor. Bu nişleri göster, nişi nişi. Buraya da şampuanları koyup saç dökülmesine karşı bir sürü reklam var. Alıyoruz saçımıza sürüyoruz, sürüyoruz. Neyse, burayı da gösterdik muhterem arkadaşlar. Sonra zemin kata salon.
Mutfak, bir oda, bir banyo göstermiştik. Geldik buraya. Burası da etti birinci oda. Bir tane aşağıdaydı, bu katın birinci odası. Bu da etti ikinci oda. İçinde jacuzzi var. Yani çok mafyavari bir ev de değil. Yani bir misafiriniz gelirse ya da günün birinde eve bakarsanız size özgüven gelir. Oh ben hak ettim dersiniz. Sonra ben buradan çıkayım, sen orayı göster. Dolaplarımız da böyle arkadaşlar. Dolaplarımız da böyle. Evet. Dilersen banyonun tam içine girsen tam kadrajını alırsın. Evet. Bu da muhterem arkadaşlar ikinci odamız. Zeminde bir oda var idi. Bu ikinci oda. Şimdi üçüncü odaya doğru yol alıyoruz. Üçüncü odamızı da gösterelim. yirmi bir milyon beş yüzden pazarlık var. Pazarlık var. Ondan sonra buraya geldik. Bu da etti bizim üçüncü odamız. Arkada bir balkonu var. Ben eğileyim. Eğil eğil kaşların arasında. Burada bir balkonu var. Oluş olmayışından iyi bir balkon var. Değerli arkadaşlar, aha, burası da böyle. <clears throat> Burası da böyle. Sevgili arkadaşlar, üçüncü odayı gösterdik. Dördüncü odaya doğru yol alacağız. Arkadaş bugün ne kadar çok telefon alıyoruz da. Bir dur kurban olduğum, seni hemen arayacağım. Ve muhterem arkadaşlar, şimdi geldik. Bu da dördüncü odamız. Dördüncü odanın nesi var? Geniş teraslı. Yani böyle ona teras demek lazım. Balkon demek olur mu? Bunun da büyük bir terası var. Bunun da büyük bir terası var. Bu da terasımız. Dedik denize iki buçuk kilometre, arsası dört yüz metrekare, yüz seksen metre kullanım alanı var. Yerden ısıtma, radya temel, iskana alınmış, kat mülkiyeti var. Efeler Mahallesi'nin en kral pilot bölgesinde olan bir yerdir. Dış cephede volkanik taşlar vesaire kullanılmış. Gelirseniz bakarsanız baş göz üstüne, işimiz gereği size elimizden geleni yapacağız. Ola kardeşim ne, ne diyelim artık evler böyle. Dediğim gibi şarkı, türkü kompozisyonu yaptıysam sizden geçer e, not bile aldıysam ama bilin ki ne demek istediğimi bilenler bildi. Ondan sonra dört beş milyona evler var. E sen ağa ben ağa, ineği kim sağa geçen bir videoda daha dedim. Kardeşim o yüzden bu evi biz istiyoruz herkesin olsun. Biz istiyoruz herkes mutlu olsun ama insanların mutluluğu elindedir. Bu evlerle, taşlarla, çiçek böceklerle mutluluk gelmez. Ben bunu çok iyi yaşadım çünkü ben tatil bölgesindeyim. Bakıyorum adamın çok variyeti var, çok mükemmel Allah vermiş ama bakıyorsun vallahi huzur yok, billahi yok. O toprak evlerde biz eski komşuluklar gördük. O günler ah çekiyoruz. Keşke o günleri geri getirseydik. Durum bu. O yüzden arkadaşlar biz tanıtıyoruz. Bize böyle sermayesiz sevap işlersiniz, iyilik yaparsınız. Yani emeğine sağlık demeniz bu da bir zenginliktir. Ama ben bazen bakıyorum ya Allah da biliyor, kul da biliyor, uçan kuşlar da biliyor.
Geçen altı milyon sekiz yüze bir ev de, tek başına müstakil paylaşmışız. Henüz satılmadı. Tek müstakil Didim Fevzi Paşa'da, o Kapris Otel'in yanında. Adam biri demiş bunun ederi bir buçuk. Bu, bu işte yani sen iyi desen ağzın dilin dolaşacak, bir efor sarf edecek. Kötü de desen sarf edecek. E tercihini niye iyiden yana kullanmıyorsun, kötü diyorsun? Ha iyi dedin, ha kötü. Eğer gerçekten kötüyse kötü de. Ama iyi olduğu halde dilini yorup kötü demenin kimseye bir faydası yok. O yüzden sizler de yapacağınız her yorum, hem beğeni, yani ister yaparsınız ister yapmazsınız. Ben fenomen olma derdinde değilim. Ama emin ol, olun farkında olmadan büyük bir iyilik yapıyorsunuz. Büyük bir iyilik. Durum bu. Geçen bir abi vardı. Fiyakalı bir abi. Profil resminde var. Bir şeyler yazmış. Facebook'ta ya adam bir yazmıştı üç ay önce. Sonra bir daha yazmış. Ben de bir yazdım. Dik çıktım adama. Göndermedim. Sonra bir daha yazdım. Adam özür diledi. Ya ben sonra evde çocuklara söyledim. Ya dedim ki bakın ne kadar iyi düşündüm dedim. Atsaydım adam da karşılığını verecek. Ben iyi yazdım, adam benden özür diledi. Yaşla benden büyük. Çünkü e, Yaradan her şeyi iyi yaratmış. Güzel yaratmış. Eğer biz iyi bakarsak vallahi iyi oluyoruz. Ama ben o her şeye çok iyi bakan biri miyim? Değilim. Ben panik atak bir adamım. Hızlı karar veren biriyim. Sonra pişman olurum. Yani durum da böyle. Keşke biraz yavaş bir adam olsam. Değilim. Kalbimde bir şey yok. Ama bazen karıştırıyorum. Ee, yani otokontrolden çıkıyor. O yüzden hayırlısı olsun. Allah bizi sitar etsin. Sizi de evlerin en güzeli sizin olsun. İyi günler, hoşça kalın.